Merhaba, ben uzman klinik psikolog Damla Ege. Bugün size toksik ilişki nedir ve toksik ilişkinin belirtileri nelerdir onlardan bahsedeceğim. Toksik ilişki, sağlıklı bir ilişkinin özelliklerinden sapmış bir ilişki türüdür. Burada duygusal şiddet, fiziksel şiddet, psikolojik şiddet devreye girebilir. Peki belirtileri nelerdir? Onlardan bahsedelim. Sürekli çatışma hali. İlişkide çiftler sürekli çatışma halindeyse, ilişkinin bütününde anlaşmazlıklar çoğunlukta ise eğer burada bir çatışma hali meydana gelmiştir ve bu toksik ilişkinin belirtilerinden olmuştur. iki. İletişim problemleri. Çiftler arasında sağlıklı bir iletişim olmuyorsa, karşılıklı olarak birbirlerini bastırma, suçlama veya bağırma gibi durumlar meydana geliyorsa bu da toksik ilişkinin işaretlerinden biridir. üç. Manipülasyon. Partnerlerden biri diğerini manipüle ediyorsa ve kontrol altında tutmaya çalışıyorsa bu da toksik ilişkinin belirtilerinden biridir. dört. Güvenlik alanı. Çiftlerden biri kendini güvenli hissetmiyorsa, bulunduğu ortamda rahat hissetmiyorsa bu da toksik ilişkinin işaretlerinden biridir. beş. Özgürlük alanının kısıtlanması. Çiftlerden biri kendini özgür hissetmiyorsa, ilişkinin içerisinde kapana kısılmış hissediyorsa bu da toksik ilişkinin belirtilerinden biri olabilir. altı. İzolasyon. Partnerlerden biri diğer kişiyi arkadaşlarıyla, yakın çevresiyle veya ailesiyle görüşmekten alıkoyuyorsa, görüşmesinin üzerine engel koyuyorsa bu da toksik ilişkinin işaretlerinden biridir. yedi. Destek görememek. Partnerlerden biri bir şeyi başardığında ya da bir noktada destek istediğinde o desteği karşı taraftan alamıyorsa bu da toksik ilişkinin işaretlerinden biridir. sekiz. Aşırı fedakarlık gösterme. Partnerlerden biri ilişkinin gidişatını daha iyi kılmak adı altında olması gerektiğinden fazla fedakarlık yapıyorsa, kendini geri plana atıp ilişkideki kişiyi her zaman öncelik yapıyorsa bu da toksik ilişkinin belirtilerinden biri olmaktadır. Peki biz bu durumda ne yapacağız? Toksik ilişkinin işaretlerini de kendi ilişkimizde hissediyorsak eğer bu noktada bir uzmandan destek almak, yardım almak, bu ilişkiyi daha sağlıklı bir hale getirmek, öncelikli olarak da kendimize öz saygımızı yitirmeden müdahale etmek çok daha sağlıklı olacaktır.